Evet arkadaşlar, tekrardan başka bir videoyla karşınızdayım.
Tüm varoluş şok olacak.
Bugün eventi izliyoruz arkadaşlar. Event, event, event. Evet arkadaşlar, eventi izliyoruz. <laughs> Oha, çok iyi. Bir dakika, sesini açacağım arkadaşlar. Ben de kendimi susturacağım.
Gel. Kaptım.
99 yedi.
Bizim için çalışıyor. Yedili'ye sakın gitme. Jones, Jones, cevap ver.
Aa lan, Ayo Agents'a karşı koyuyor. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kratos. <laughs> Birbirlerine savaşıyorlar. Oha. Aa, öldün sen.
Muzaffer.
Hayır. Muzaffer öldü arkadaşlar. Oha, çok iyi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Allah, bu meteor geliyor lan. Kaç. Kaç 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 kaç. Ha. Oha, çok iyi.
İnanmıyorum.
Oğlum trailer.
Bu işe yaradı.
Oğlum. Lan ne işe yaraması? Kapı mapı açılıyor. Adam gelecek oradan, kaç. Lan yedililerden biri. Yedilerin kaptanı falan mı bu lan? Yedili, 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 yedili arkadaşlar, yedililerden.
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da... Eyvah. Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım. Ceno! Sana Ceno'yu getirebilirim.
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm. Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Ceno kim? Arkadaşlar bilen varsa yorumlara bekliyorum.
Anlaştık. Şimdilik.
Yüreğime su serptin.
İşe koyulma vakti.
Arkadaşlar bundan sonrası benim elimde. Arkadaşlar bundan sonrası benim elimde.
Aha çok iyi.
İşte dönüş biletimiz. Beni sakın buna pişman etme.
Oha arkadaşlar çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben Oha çok iyi arkadaşlar.
Şu döngücüyü de hazırla. Fazla vaktimiz yok.
Döngücü? Kimsin sen?
Arkadaşlar ben varım, ben varım, ben varım.
Neyse, hazır ol. Gerçekliği kurtaracağız.
Gerçekliği kurtaracağız işte.
Sıfır noktasına ne yaptın?
Ben ellemedim. Bir şey oluverdi.
Oha arkadaşlar sıfır noktasına bakın.
Böylesine bir karışıklığı onarabilir miyim bilmiyorum.
Patlıyor.
Pekala, pes etmek yok.
Pes etmekten bahseden kim? Hazırda kal. Sıfır noktası açılmaya başladığında bunun dönüşü olmayacak.
Allah. Arkadaşlar. Aha.
Portallar oluşuyor. Bu kötü.
Portal.
Onlar portal değil.
Oha. Çökmeye başladı.
Gerçeklik çökmeye başladı.
Yani kapatalım mı?
Bilmem, sence?
Oha.
Peki anladım, hallediyoruz.
Gözünün kafası gidiyor. Oo.
Oley be!
Dengesizlik gittikçe kötüleşecek. Gerçeklik dalgalarına dikkat et.
Anlaşıldı.
Gerçekten
Gözcülük edeceğiz.
Evet.
Gerçeklik dalgaları her şeyi göz açıp kapatabilir.
Allah.
Bir kelebek oldum.
Kelebek ol.
Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı?
Ben de.
Artık bir kelebeğim yani hayır. Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor. Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor.
Ben. Oha!
Halledebilir misin?
Arkadaşlar.
<laughs> Halledersin tabii.
Portal gun'ı aldık.
Gidelim.
Ay. Tamamdır. Allah.
Bunun iyi bir şey olması mümkün bile değil.
Oha çiçek oldu.
Ama çok güzel.
İşte hala daha fazla zaman gerekiyor. Devam et.
Anlaşıldı. 3 portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta. Keşke birden... Oh, oh, oh!
Allah.
Işınlanabiliyor muyum? Geliyor. Avcıları geçmenin bir yolunu bulmamız gerek.
Allah. Aha arkadaşlar kaçtılar.
Aslında demedim say. Muhteşem görünüyorsun.
Evet farkındayım kanka.
Hayatım sıfır noktasını araştırmakla geçti. Ama onu ilk kez şu an görüyorum.
Yeni.
Daha hızlı olmalıyız.
Tamam.
Bunu sonsuza dek sürdüremem.
Tamam.
Dayan, bizi hemen üçüncü portala ulaştıracağım.
Tamam hemen.
Bu kurt olayı yeni bir şey değil mi? Oha!
Oha dedi.
Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı.
Biraz oha dedi.
Devam etmeliyiz.
Arkadaşlar gitmemiz lazım.
Oo, gerçeklik dalgası!
Hayır.
İnsan gibi düşün.
Ay, Lara Croft oldu arkadaşlar. Lara Croft, Lara Croft.
Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim. İyi görünüyorsun. Bayağı yakıştı. Orada durum nasıl?
Çok fazla. Devam etmelisiniz.
Sadece bir tane kaldı. Dayan!
Hadi.
Misafirimiz var. Üçüncü gerçeklik dalgalarından biri sıfır vurdu. <laughs> Eline sağlık.
Teşekkür ederim ya.
Bu sonuncusu. Sanırım başardık.
Oha! Arkadaşlar. Oha! <laughs>
Bu çok fena.
Çok iyi arkadaş.
Tamam, sıradaki adım çok kritik. Orada her şey yolunda mı?
Yeterli değil. Bunu engelleyemem.
Kaçın.
Ama belki patlamayı sınırlandırabilirim.
Kendini kapatıyor olmalı. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Oha!
Bu iş bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Arkadaşlar.
Yardımımıza ihtiyacı var. Gidelim.
Oha! Gidiyor. Çabuk gidelim. Nerede o? Arkadaşlar. Gitmedi, gitmedi. Başarabiliriz. Abi yapma. Hayır. Yapma.
Başka şansımız olmayacak. Dünyada aşırı yükü 79 noktasını mühürlemesi gerek.
Hayır yapamayız.
Aşırı yükleme mi?
Olmadı.
Döngüde Kalırım.
İkimizin de savaşarak dönmesi gerek. Her ne olursa olsun sakın pes etme. Seni bulacağım ve bana her şeyi anlatacaksın.
Söz veriyorum. İşte başlıyoruz.
Oha arkadaşlar. Ne oluyor be? Arkadaşlar Zero Point kapanıyor. Aa! Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor buralarda? Ne oluyor buralarda? <laughs> Bağlanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir eventti. Yani ben ilk katıldığım eventlerden de zaten ayıp olmasın.
Ne kadar ayrı kalsak da bizi birbirimize bağlayan ilkel bir güç var.
Oha.
Hareketlendiren, uyum sağlatan, macera yolunda adım atmamızı sağlayan,
Arkadaşlar bu ne? Oha!
daima mücadeleye iten,
Aa! Boom! İşte bu be!
en derin korkularımızla yüzleştiren, sonucu ne olursa olsun, İçimizde yatan karanlığa meydan okutan, o ilkel güç denge istiyor.
Çok iyi. Bu ne? Tilted. Tilted. Tilted mı burası? Aa yok, burası Tilted değil. Oha! Canavar tekerlekli Ferrari.
Adada işler vahşileşti.
Ferrari ne diyorum?
Uyum sağlamalısın.
İlkel güç arkadaşlar, bu çok iyiydi ve çok çok iyi bir trailer ve şeydi. Aa, Jonesy'nin oyuncak seti. Aa arkadaşlar bir dakika. Aa, Can Jonesy. Bana. Aa, bir saniye, benim var zaten. Benim Brawl Pass'im açık. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Arkadaşlar bir saniye. Yüzde ne var? Allah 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 Allah. <laughs> Her zamanki gibi gizli şeyler var ama bu sefer iki tane gizli yer var. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar What the... Arkadaşlar bir dakika. Ben arkadaşımlaydım aynı zamanda. Ali'nin sesini açayım. Kanka geri döndüm. Kanka geri döndüm. Videoyu hala çekmekteyim.
Bak.
Videoya selam söyle.
Selam aleyküm. Oğlum eğreti yay diye bir şey var.
Aynen kanka, onu fark ettim. Bir şey söyleyeceğim. Oh çok iyi. Kanka bana ücretsiz Battle Pass geldi. Çünkü bende tayfa paketi vardı.
İşte onu demeye çalışıyorum. Ben de öyle aldım.
Ajan Jones'ı alıyorum arkadaşlar. Kanka Agent Jonesy'nin tarzlarına bak. Tarzlarına. Oha.
Evet, manyak tarzları var.
Kanka bir de
Oğlum çok iyi ya bu sezon. Yalnız ben hala klasik bulamadım.
aynen.
Bir şey var.
Kaydet ve çık.
Eski
Arkadaşlar Agent Jonesy işte. Bir sezondur beklediğimiz skin burada.
Kanka John Jones'u sezonun başından beri bilmiyorum.
Ben sezonun başından beri arkadaşlar hala şey duruyor.
Ha,
Hala Marigold görevleri duruyor arkadaşlar. Evet. Trailer'ı böyleydi. Arka planda gördüğünüz üzere şu an böyle. Daha fazla
event de çok güzel değil miydi kanka? Çok güzel event olmamış mı?
aynen event de bayağı güzeldi.
Hayat bizi bir event diyebilirim arkadaşlar size. Ben vallahi yeni iki hesabım var. İkincisinden de izlerim.
Aynen ben <laughs> kanka ben sana direkt eventin videosunu atayım istersen.
Kanka ben izlerim.
Evet biliyorum.
Yok oğlum, eventi kendim de yapıyorum.
Aa bir dakika. Bahar temizliği. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar evet. Videomuz böyleydi. Daha gerçekliği koy.
Yeni sezonu tanıtmış oldum Dustin. Ses kapadığı için ben bir şey. Benim sesim geldi mi videoda?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Agent Jonesy'nin bir dakika.
Oğlum bir de yeni skin gelmiş.
Bir dakika. Ajan Jonesy'nin gerçekliği kurtarma görevlerinden anlık görüntüler açmak için görevleri tamamla. Lan!
Oha ne?
Sonra bir dakika, gene öyle bir şey var mı? Sancak simgesi. Lara Croft.
Abi bu sezon biraz büyük. Eşya craftlayabiliyorsun kanka. Eşya craftlayabiliyorsun.
Biliyorum. Aa kanka bir tane daha var. Kanka bir şey söyleyeceğim.
119. Allah Allah.
Kanka şeye bak.
Adamda 190 var.
Kanka Battle Pass'te 14. ve 28. kademelere bak. Öyle öyle gidiyor.
Skin olarak mı?
Yok kanka skin olarak değil, görevlere bak. O öyle bir görev yazıyor. Evet arkadaşlar, hatta son bir tane sizinle beraber. <laughs> Oha! Çok iyi şeyler değişmiş arkadaşlar. Son sizinle de bir tane maç atayım bari. Arkadaşlar.
Yani kanka bekle, benim maçım.
Yok kanka bir saniye, aynen bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Oyundan bir dakika, sesini kapadın mı sen oyundan? Seni davet edeyim.
Dur ben sana diyeyim, benim açın atabilir.
Okey. Kabul ettim. Kanka ama zaten